Merhaba sevgili dostlar, Bir Hayatın İçinden Hikayeler programında yine beraberiz. Bugün sizlere en son yayınlanan kitaplarımdan birisi Kuzey Işıkları'ndan bahsedeceğim. Kuzey Işıkları İnebolu Nur talebelerinin hayatlarını anlatıyor. Uludaz Yayınlarından çıktı. iki bin yirmi yılının sonunda, iki bin yirmi bir yılın başı diyelim, yaklaşık on aylık bir süre olmuş. İlk baskısı bitmek üzere. İkinci baskı için yavaş yavaş hazırlıklara başlamamız gerekiyor. Buradan okuyucu gösterdikleri ilgiler, ilgiden dolayı okuyucularımıza teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksan yılında Bediüzzaman Hazretlerini tanıdım. Ben Bediüzzaman'ı tanıdığım zaman Bediüzzaman dünyadan göç edeli otuz sene olmuştu. Ne onu görebilmiştim ne de onu gören bir gözü görebilmiştim. Trakya'da Risale-i Nur'larla karşılaştıktan sonra Bediüzzaman ve talebeleri hakkında e, araştırmalar yapmaya başlamıştım. O araştırmaların neticesinde bir gün yolum Kastamonu'nun İnebolu ilçesine düştü. Orada Bediüzzaman'ı gören bir gözle İbrahim Fakazlı ile karşılaştım. İbrahim Fakazlı bin dokuz yüz kırk üç ve bin dokuz yüz kırk yedi yıllarında Denizli ve Afyon hapishanelerinde Bediüzzaman'la beraber kalmış. Yaklaşık üç dört gün o İnebolu'da kaldım ve oradaki atmosferi e, tahlil etmeye çalıştım. on iki kişi bin dokuz yüz kırk üç yılında Bediüzzaman'ın talebesi olduğu gerekçesiyle Bediüzzaman'la birlikte Denizli hapsine naklediliyorlar. Orada yaklaşık dokuz ay bir bebeğin anne karnında kaldığı zaman kadar kalıyorlar. Bu süre içerisinde Bediüzzaman talebelerini, talebeler de Bediüzzaman'ı daha yakından tanıma fırsatı buluyorlar. Ve, e, daha sonraki dönemlerde de tarihe altın harflerle işlenecek güzelliklere imza atıyorlar. Ben bin dokuz yüz doksan yedide, e, İnebolu'ya gitmiştim. Orada İnebolu İbrahim Fakazlı'yla tanışmıştım. Fakat, e, onun hikayesini yazma bana yirmi sene sonraya ancak nasip oldu. Denizli, Denizli'ye bin dokuz yüz iki bin on altı yılında Denizli'ye gelmiştim. O vesileyle biraz daha Denizli'nindeki Bediüzzaman menzillerini dolaşırken, e, İnebolu Nur kahramanlarının hayat hikayeleri, e, sık sık karşıma çıktı. Ve bu işi, e, bir seriye dönüştürmek istedim. O günlerde de benden kaynaklanmayan sebeplerle işimi kaybetmek durumunda kaldım. Bu da benim için hayır oldu. Bütün zamanımı Bediüzzaman'ın ve talebelerinin hayatlarını araştırmaya adadım.
Biliyorsunuz Bediüzzaman Barla Dağları'nda tamamen dünyadan elini eteğini çekerek, dünyaya elinin tersiyle iterek Risale-i Nur'ları yazmıştı. Denizli de benim için öyle bir güzelliğe vesile oldu. Ve ilk kitabım İnebolu Nur Kahramanları ismiyle yayımlandı. iki bin yirmide bu kitap haline gelmişti ama iki bin on yedi on sekiz itibarıyla yazımı bitmişti. Arkasından Denizli Nur Talebeleri kitabını, onun arkasından Bediüzzaman'ın talebesi Hasan Feyzi Yüreğil kitabını ve arkasından da Hafız Ali Ergün kitabını dosya halinde bitirdim. Onların da son düzeltmeleri yapılıyor. Nasip olursa önümüzdeki aylarda inşallah o da okurlarımızla buluşacak. Kuzey Işıkları'na niye bu isim verildi? Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'yu Şa-, Şimal tarafının yıldızları olarak söylemiş. Şimal kuzey demek, son istasyon, şimal istasyonu şeklinde Risale-i Nur'da ibareler var. Biz de e, Bediüzzaman talebelerinin Kastamonu kuzeyde kalması dolayısıyla Kuzey Işıkları dedik. Kuzey Nur talebeleri de e, olarak da söylenebilirdi ama bu Grönland adasında biliyorsunuz Kuzey Işıkları diye e, bir e, ışık televizyonu var. Biraz da ona bir gönderme olmuş oldu. Kitabımız ikiye ayrılıyor. Birincisi Afyon ve Denizli hapsinde Bediüzzaman'la beraber kalan talebeler. İkinci bölümde herhangi bir Afyon ve Denizli hapsine girmeyen ama daha sonra başka şekilde hapishanelere yolu düşenler veya düşmeyenler şeklinde ikinci bir ayrıma gidildi. Bu kitabın en önemli e, özelliklerinden birisi, biraz önce bahsettim. Ben sadece İbrahim Fakazlı'yı görebildim. E, diğer talebelerine Bediüzzaman'ın e, İnebolu talebelerini görme fırsatı olmadı. Fakat bu kitapta e, yaptığım araştırmalarda yaklaşık otuz tane falan talebe tespit edebildim. Bu kitabın diğer kitaplardan farkı ne? Çok sevgili İhsan Atasoy'un da İnebolu Kahramanları ile ilgili bir kitabı var. E, o da gerçekten harikulade bir kitap. Çok büyük bir boşluğu doldurdu. Bu kitap İnebolu Nur Kara talebeleriyle ilgili bugüne kadarki yapılmış çalışmaları